Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere iki bin yirmi beş yılının en güncel sistemlerinden birini göstererek hesabınıza, profilinize bakanları nasıl görebileceğinizi sizlere göstereceğim. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak kendi hesabınızın gizlide veya herkese açık olması fark etmiyor. Yani hesabınız gizlide de olsa açıkta da olsa bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Şu anda bizim böyle bir hesabımız var gördüğünüz gibi. Bu hesaba girip bizim profilimize bakanları hep beraber göreceğiz. Kullanacağımız site phenomenix nokta com. Bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına da bırakacağım. Siteye girdikten sonra zaten girdiğimizde buradan alabileceğimiz birçok hizmeti görebiliyoruz. Mesela Instagram için eğer takipçi, beğeni, izlenme, yorum gibi ihtiyaçlarınız varsa buradan Instagram hizmetlerine gelerek buradan yabancı takipçi, Türk takipçi, yabancı beğeni, Türk beğeni, video izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, kaydetme gibi birçok buradan Instagram hizmetini çok uygun fiyatlara da satın alabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi biz hızlıca profilimize bakanları görelim. Buradan ücretsiz hileler kısmından Instagram hilelerine giriyoruz. Ve burada ücretsiz takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, hikaye izlenme, mavi tik hilesi, gizli profilleri görme hilesi, takipçi gizleme hilesi, profiline bakanları görme hilesi ve keşfet sıfırlama hilelerini kullanabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar profiline bakanları görme hilesi kısmına giriyoruz. Ve buraya kullanıcı adınızı girin diyor. Siz hangi hesabın, yani bu arkadaşınızın hesabı da olur, onun da kullanıcı adını girerek onun profiline bakanları görebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanıcı adımızı kopyalayalım. Daha sonra siteye dönerek kullanıcı adı kısmına girelim. Bakın burada gördüğünüz gibi miktar kısmı var. Buraya da bir yazarak arkadaşlar gönder deyip açılan sayfadan da profilinize bakanları görebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.